Selam arkadaşlar, ben Ayça. Şu an Dota oynamayı <laughs> öğreniyorum. Dota iki yükledim.
Your middle tower is under attack.
LoL biraz basit gelince dedim ki daha zor bir oyun oynayayım. Daha uzun süren bir oyun oynayayım.
Your bottom tower is under attack.
Ve Dota yükledim. Bakın şu an ilk defa Dota oynuyorum. Sevdim ama bana benziyor diye şöyle bir hero aldım. Yani bu da sanırsam bir kule savunma oyunu arkadaşlar. Ulti açıldı. Ama uzun sürüyor sanırsam ya. LoL gibi öyle hemen bitmiyor. Dota oynamayı var mı seven aranızda? Bir oyun bilgisayarı alayım dedim. Bir dedim ki yani oyunları deneyeyim, bakayım, yükleyeyim ve sevdiklerim, sevmediklerim hepsini deneyeyim. Bunun skill'leri biraz değişikmiş, yetenekleri. Bunda peki base'e nasıl dönülüyor mesela? Bu da bilmediğim şeylerden bir tanesi ilk defa oynadığım için. Kuvvetlendirme kalkanı diye bir şey varmış.
Radiant structures are fortified.
Radar. Nasıl dönmek istiyorum ben şu an.
Already moving.
Neyse, videoyu kapattıktan sonra buna bir bakayım. Siz tabi biliyorsunuzdur. Yani bu videoyu izliyorsanız eğer şu an oynuyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ben ilk defa oynuyorum abiler, öğreneceğim. Küçüğüm ben daha, çocuğum.
Raining
Öğreneceğim. Miniş bir kızım. Zamanla.
on. Course. My
Oyunu bilmediğin için saçmalamak.
Taste my arrow. As the arrow flies.
Şu kuleyi alalım yani artık. Ama bir şey diyeyim mi? Gayet keyifli. Ben sevdim. Keyifli bir oyunmuş.
I
Kurye eşya teslimi, kuryeyi seç. Aa, kurye varmış. Kargo gibi oldu Dota, yemin ediyorum.
I go. On my way. On it. Already moving.
Ben kapatıyorum sevgili arkadaşlar videoyu burada. Sizleri seviyorum. Şu oyunu oynamayı şu tam bir öğreneyim. Çok iddialı bir şekilde geleceğim, emin olun. Görüşürüz.